Aferin oğlum. Hadi bakalım getir. Aferin oğlum. Abi gelir o, sakin ya, gelir. Sıkıntı yok. Getir bakalım. Dedim gene yok ya.
Yok, ben dolu olduğunu anladım. Bu tarafa doğru koştu, yamuluverdi bu tarafa.
Hadi burada. Burada. Var. Bravo. Hadi oğlum burada. Gel. İşte. İşte. Aferin sana. Burada. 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 Var. Oğlum. Ne diyoruz? He? Ne diyor sana? Tamam. Tamam. Aferin. Gel bakalım. Gel. Gel. Şş. Burada. Gel. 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 Aferin. Aferin benim koca oğlum be. Oh. Ölmüş o be ya. He? O da mı değil? O da küçük bir kuş bak. Aferin. Aferin benim koca oğluma. Aferin benim koca oğluma. Aferin. Yani o kadar çok boş verme oldu ki.
Evet, ferma oldu da.
Artık insanın ümidi kırılıyor.
Fırladı buradan böyle tak dönüverdi bu tarafa. Orada olduğunu anladım ben onu. Ben ondan diyorum tepişme diyorum. Ya ümit kırılacak bir şey yok. Nasıl bir şey? Bulacağımız bulacağız. Geze geze bulacağız kuşu.